Selamun aleyküm. Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Nice bayramlara diliyorum. Bugün size annemin mini balkon bahçesini göstereceğim. Çilekleri var. Güzel güzel. Tohumlanmış çilekleri ne güzel. Domatesi var. Burada bir tane daha domates var. Bu da çilek. Maydanozu var. Tohumluk. Ekmek için. Domates var buralarda. Bu da gül. Maydanoz. Soğanı da var. Domates. Patatesi de var. Domatesi var. Domatesi var. Fasulye. Bu da salon çiçeği. Maydanoz. Bu da annemin balkonundan bitkiler ve meyveler. Nice bayramlara diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.